Herkese merhaba. Bugünün konuğu Sonax markasının Euro Dizel katkısı. Baştan söyleyeyim, bu video bilgilendirme ve ürünü yorumlama videosu olacak. Dolayısıyla videoda herhangi bir aksiyon göremeyeceksiniz maalesef. Gelelim ürün hakkındaki bilgilere. Şişenin arkasındaki bilgilere bakarsak şunların yazdığını görmüş olacağız. Yeni nesil dizel araçlar için üstün bir yakıt koruyucu ve temizleyicidir. Dizel sistemin ömrünü uzatır. Dizel yakıtın yağlama yeteneğini arttırır. Özellikle meme deliği ve sibop guide ucunda oksidasyonun neden olduğu tortu oluşumunu engeller. Yakıt aracılığı ile dizel enjeksiyon ve püskürtme sistemini doğru bir şekilde korur. Uygulama kısmında da şunlar yazıyor. 40 veya 60 litrelik yakıt bulunan depoya şişenin tamamını boşaltınız. Bu ürün sülfür, fosfat, metal ve asit içermez. Gelelim benim ne yaptığıma ve yine şişenin ön yüzüne. Ben bu 250 mililitrelik ürünü yaklaşık 6 ay önce sattığım Duster'da kullanmıştım. Otomobilin enjektörlerinde veya yakıt yollarında bildiğim kadarıyla bir problem yoktu. Ama bu üründe indirim yapmışlardı ve ben de kobay niyetine Duster'da denemek isteyip ürünü satın almıştım. Ürünü depoya döktükten sonra otomobili hızlı kullanın ya da amiyane tabirle gazlayın, vitesleri yüksek devirlerde değiştirin veya otomobili yüksek devirde kullanın gibi bilgiler bulunmuyor. Hatta otomobili nasıl kullanmam gerektiğine dair Sonax'a da sormuştum. İster sakin kullanın, isterseniz seri şekilde kullanın, fark etmez demişlerdi. Dolayısıyla bu ürünün kullanımında agresif şartlar yok. Bu şartlar olmamasına rağmen bir depo bitirdikten sonra otomobilin davranışı değişmişti. Gaz pedalına daha iyi tepkiler vermeye başlamıştı. Tabii ki mucizevi bir değişim olmadı ama dediğim gibi otomobilin tepkileri daha canlı ya da seri hale gelmişti. Etkisi ne kadar sürüyor onu maalesef gözlemleyemedim ama benim tecrübelerime göre işe yaramıştı. Bu arada otomobilin kilometresi 100 binin üzerindeydi ve ilk defa bir katkı kullanmıştım. O da Sonax'ın katkısı olmuştu. Ve günün sonunda hiçbir problem yaşamamıştım. Umarım bu video ile varsa ürün hakkındaki çekinceleriniz veya endişelerinizi giderebilmişimdir. Efendim, benim bu ürünle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.